Akne en sık görülen deri hastalığıdır ve akne ile ruhsal durum arasındaki ilişki uzun bir süredir araştırılmaktadır. Duygusal stres akneyi alevlendirebileceği gibi akneli kişilerde çeşitli psikolojik ve psikiyatrik hastalıklar görülebilmektedir. Bu hastalıklar nelerdir? En sık beden algısında bozulma, değersizlik hissi, utanma, sosyal olarak içe kapanma, depresyon, anksiyete, öfke nöbetleri görülebilir. Gençler arasında yapılan bir çalışmada öğrenciler partilere davet edilmediklerini, kişilerin sürekli kendilerine baktıklarını düşündüğünü ve yüzme ve sportif faaliyetlerden kaçındıklarını belirtmiştir. Duygusal ve hormonal değişimin yoğun olarak yaşandığı ergenlik döneminde cinsel çekicilik, beden imajı ile ilgili kaygılar en üst düzeydedir. Bu dönemde görülebilen akne, gençler arasında değersizlik hissine ve içe kapanmaya sebep olabilir. Akne tedavisiyle birlikte psikolojik ve psikiyatrik sıkıntıların gerilediği görülmüştür.